Herkese merhaba. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş İzmir yarış programı ile ilgili normalde dikkat listesi sunmak istiyordum. Fakat direkt şablon ve yorumu önermek istedim. Çünkü hangi atı söylemekten imtina etsek o at kazanabilir. Böylelikle e, totalde size faydalı bir yayın olmayabilir. O yüzden tüm safkanları belirteceğim bir yayın olacak. E, yayının başında hemen belirteyim. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün de dışarıdaydık. Cuma günkü her hafta yayınlayacağımız yayın için e, yine bir video çektim. At yarışı tahmincisi nasıl oldum diye. E, onun da şu an montajı yapılıyor. Yarın da cumartesi tahminleri çekilecek ve iki video birbiriyle tekrar montajlanıp cuma akşamı sizlerin huzuruna gelecek. Dolayısıyla bu e, emekleri göz önünde bulundurarak bu yayınların devamı için e, manevi olarak destek olursanız sevinirim. Şimdi ilk ayakta bakıldığında uzun aradan sonra yarışlar gören altı numaralı Sinoplu Merve son iki koşusundaki performansıyla aslında formunu bulduğunu gösterdi. Ancak o bitirici sprintini bir türlü gerçekleştiremedi. Bugün ise birçok süratli rakibi var grup içerisinde. Yani tempo çok süratli başlayacak. Hatta ekürisi Aydın Efe de temponun süratli geçmesi için katkıda da bulunabilir. Böyle bir gidişatında bir de siklet avantajına da sahip olduğu için etkili kısa sprinti ile altı numaralı Sinoplu Merve kazanmaya çok çok yakın görünüyor. Yani normalde tek önerebilirdim bu safkanı. Fakat yani savaş gibi yarış. Öyle safkanlar birbirlerinin üzerine gidiyor. E, faullere maruz kalınıyor. Ya düzgün yarış olmuyor bu tip gruplarda. Şimdi bakıldığında Serdar Efe işte çıktığı gibi bitiriyor yarışları kazanıyor. Bugün de benzer şekilde liderliği alacağını bekleyeceğiz. Ancak mesela çıkışta Aksuan öyle bir çıkış yapabilir ki liderliği alıp o bitirebilir veya Kudretli Tay o liderliği alıp dinçlikte bitirebilir. Yani bu tip koşular enteresan neticelere açık. Yani böyle kağıt üzerinde bakıldığı gibi bu bunu bozar, şu şunu bozar, bu gelir diyemezsiniz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yarışın gidişatını e, tahminciler, sonradan gelen o tahminciler o kadar basit zannediyorlar ki her önünde boş kalacak atı tek veriyorlar. <laughs> O iş öyle olmuyor. E, bu da ona benzer bir yarış. Normalde kağıt üzerinde Sinoplu Merve kazanmaya çok yakın görünüyor. Ama dediğim gibi o çıkışta kimin liderliği alacağı, kimin bekleyeceği, ne olacağı, o kaostan kim faydalanacağı hiç belli olmayacağı için ben riske girmeyeceğim. dört numaralı Aksuan ve beş numaralı Kudretli Tay. Her iki seri safkanı en ciddi rakip olarak önereceğim. Daha sonra iki, üç ve yedi numaralı safkana şans verebilirsiniz. İkinci ayağa gelindiğinde iki numaralı Oğlum Seyfi Değişen aksesuarıyla ilk defa, ilk defa son koşusunda etkili bir performans sergiledi. Bugün de grup uygun olduğu için seri stiliyle çıktığı gibi bitirebilir. beş numaralı Berkiye acemi aprantisine rağmen son koşusunda çok az farkla ikinci kaldı. Hem geç çıktı hem dışarıdan dolandı. Bugün eğer daha iyi çıkış yaparsa, aprantisi biraz daha etkili bir performans sergilerse meydana veda edebilir. dört numaralı Sarı Yusuf ve altı numaralı Boyoz Kız da bu grupta şanslı olmasını beklediğim diğer isimlerdir. iki, beş, dört, altı. Üçüncü aya gelindiğinde burada mister Rhythms ilk koşusunda çim pistte kolay kazandı. İkinci koşusunda kum pistte iyi çıkış yapamadı. O gün eksik performans sergiledi ve üçüncü oldu. Bugün daha, daha iyi bir şekilde bu koşuya hazırlandığını görüyoruz ve grupta bir sürü süratli rakibi var. Yani ilk ayak gibi, hatta ilk ayaktan daha da süratli tempoda başlayacak bir yarış. Bu da e, Safkan'ın ekmeğine yağ sürebilecek bir gidişatı oluşturduğu için sonlarda yapacağı etkili sprint ile kazanabilir. yedi numaralı Süslücan uzun süredir yarışmıyor ama bu safkanın yeterli hazırlığa sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla temponun süratli başlamasından istifade edecek bu safkan da kazanabilir. E, mutlaka ön planda şans verilmelidir. Zaten ekürisi Mokita Han'da önlerde giden bir safkan olduğu için e, bu da o rahatlıkla daha da iyi bir bekleme yarışı yapabilir. iki yediden sonra bence beş dört ve altıya da şans verilmelidir. beş için grup uygun. dört işte çıktığı gibi bitiriyor ama bakalım bugün stili rakiplerin yanında nasıl bir performans sergileyecek. Queen da yine fena performans çıkarmıyor. Dolayısıyla iki yedi beş dört altı diyerek ben bu koşunun kapatılmasını tavsiye ediyorum. Yani kağıt üzerinde bu bunu bozar, bu da kazanır yarışı olmayabilir. Yine bu koşuda da. Geldik dördüncü aya. Yani bugünkü program gerçekten böyle. Birinci ayakta böyle, üçüncü ayakta böyle, dördüncü ayakta böyle. Nasıl böyle? Şimdi bakıldığında dayanıklı Tay son koşusunda çıktığı gibi bitirdi. İşte Ezrebi yine çıktığı gibi bitiren bir safkan. Bakıldığında bu iki safkanın birbirinin temposunu bozması gerekiyor. Bundan istifade edecek olan isim elbette yedi numaralı Kolega. Kolega ikidir. E, Jockey'nin kötü konumlandırılmasından ötürü ikincilikte yetindi. Gerçi önceki koşusunu kazanamazdı ama son koşusunu kesinlikle kazanırdı. Yanlış yerde konumlandı. Önünde dayanıklı Tay boş kaldı ve bitirdi. Bu safkan da ikinci oldu. Bugün yine lehine pist ve mesafede mücadele edecek. Ama Ezrebi ile dayanıklı Tay birbirinin temposunu bozarsa bu defa Kolega gelir yarışı kazanır. Seçerhan'da aynı koşunun dördüncüsü ve çok çok ağır siklette dördüncü olmuştu. Aynı performansını e, en az sanırım beş beş buçuk kilo siklet hafiflemiş görünüyor. E, dolayısıyla bu defa siklet açısından şartlar kendi lehine olduğu için altı numara Seçerhan'da ihmal etmemek gerekir. Hatta ekonomik kuponlarda yedi altıya e, yeterli olacağına inanıyorum. Daha sonra ise bir numaralı Beyaz Işık bu defa lehine pist ve mesafeye çıkıyor. üç numaralı Dayanıklı Tay her şeye rağmen yine belki ikincilikte konumlanarak kazanmaya çalışabilir veya Ezrebi onu önünde boş, boş bırakabilir. Formda olduğu için ona da şans verilebilir. yedi altı bir üç. Şimdi dört safkanla normalde kenara çekilebilirdik. Fakat diyorum ya, Az atlı normalde para vermeyecek gibi görünen bu programda çok enteresan sonuçlar gerçekleşebilir. Bunu yarışları yarın izlediğimizde göreceğiz. Örneğin dört numaralı Ezrebi son koşusunda Jokey Selim Kaya'nın safkanı erkenden bırakmasından ötürü fotoda boşladığından yarışı kaybetmişti. Şimdi bugün üzerindeki e, Enes Bozdağ'ın tempo anlayışı yok. Tempo bilmiyor. Aşırı derecede safkanlara tempo yüklüyor. E, bu safkanın da stiline uygun bir şey aslında bakılırsa. Dolayısıyla Ezrebi bu şekilde sert bir tempoyla kaçar da dayanıklı tayda ikincilikte beklerse inanın Ezrebi'den sürpriz gelebilir. Keza Çağdaş Alaçat'ın son altıncılığını önemsemiyorum ama önceki beşinciliğinde aslında formunu bulduğunu göstermişti. Çok enteresan bir safkan. Çağdaş Alaçat'tan, Alaçat'tan da formda jokey idaresinde sürpriz gelebilir. beş numara Havza Aslan'ı da son koşusunda temponun aleyhine cereyan etmesinden olumsuz etkilendiği için altıncı kalmıştı. Bugün ne yapacağı hiç belli olmaz. Yani yedi altı ekonomik kuponlarda, yedi altı bir üç normal şablonlarda, geniş şablonlarda ise dört iki beşe de şans verilebilir. Geldik beşinciye. beşinci ayakta normalde iki numara Gold Cash'te de riske girilebilir. Yani işte ya kupon büyük tuttu diyebilirsiniz. Hayır, bu ilk ayakta altıyı tek atarsanız küçük olur yani. Veya işte üçüncü, dördüncü iki at girerseniz küçük olur. Burada da mesela Gold Cash'i tek bırakabilirsiniz. Nasıl tek bırakabilirsiniz? Bu safkanın uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında yakın farklarla üçüncülük elde ederek istikrarını sürdürdü. Sonrasında da çok iyi bir dön- çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Şimdi grup içerisinde süratli bir isim yok. Hırsıza yol göstermiş olmayalım ama başka safkan da stili dışı koşup da kaçmasın da Gold Cash böyle bir tempoda liderliği alır. Liderliği aldığında da çıktığı gibi bitirir. Çünkü inatçı bir safkan, çok uzun bir sprinte sahip. O mücadele, mücadeleci karakteriyle çıktığı gibi bitirerek Dragonfire'ı az farkla mağlup edebilir. Dolayısıyla Gold Cash'te bu anlamda riske girilebilir. Ancak normal, ekonomik benim geniş tüm şablonlarımda bu koşuda iki ata şans vereceğim. Ben ayrım yapmadım. Çünkü bir numara Dragonfire de bir müddet aradan sonra gördüğü yarışlarla e, gitgide daha iyi performans sergileyip eski formunu bulduğunu gösterdi. Zaten son koşusunda eğer bu kadar dış kulvardan dolaştırılmasaydı Kazeni Katsu'yu da mağlup edebilirdi. Dolayısıyla yeterli formada ulaştığı için Dragonfire'dan da birincilik gelebilir. Rakibini yakın takip alıp fotoda bir şekilde avlayabilir. Az farkla da olsa geçebilir. iki bir diyorum. Son aya geldiğimizde şimdi şöyle bir kurgu oluşturabilirdik. Ya çok at, çok at, çok at. Beşinci aya geldik iki bir, işte son aya geldik altı tek. Ya böyle olmuyor. Yani böyle at yarışı T J K kimseye kolay kolay ekmek yedirmiyor. Ha olursa nasıl oluyor? Bu defa da ilk dört ayakta e, benim beklediğim sürpriz isimlerde de favori isimler kazanıyor. O şekilde e, iki bir altı çiftesi bitebiliyor ve altılı ganyan ikramiye vermiyor. Fakat biz ikramiye versin diye uğraşıyoruz. E, cazip olsun diye. Mesela bugün İstanbul programında ne oldu?
Üçüncü ayakta dört numara Fleximan Türkiye'nin teki kazandı. Dördüncü ayakta Win Her Love Gökhan Kocakaya'yla nasıl olduysa kaybetti. Geç çıktı, kantarmada boğdu, jokeyi çekti, aralarda sıkıştı, öyle veya böyle kaybetti. Arda arda kazandı mı? Kazanmadı. Zaten Fleximan gelince dedik Win Her Love gitti. Ha, istisna olmuyor mu? Oluyor ama o zaman da işte diğer koşularda sürpriz isimler gelmiyor. Neyse, konumuza tekrar dönecek olursak ben son koşuda altı numara Şeker Halhalı banko olarak önermeyeceğim. Benim favorim yedi numaralı Tulipa. Bu safkan son koşuda da zaten kazanmasını bekliyordum. Ee, anne atından potansiyeli çok yüksek bir pedigriye sahip. Seri bir stile sahip. Kazandığı yarıştan sonra idmanlarında çok daha iyi görünmeye başladı. Dolayısıyla bugün grup içerisinde süratli bir rakibinin de olmamasından istifade ederek mesafenin de bin iki yüz gibi tam olarak ideal mesafesi olmasından ötürü çıktığı gibi bitirebilir. yedi numara Tulipa altılı ganyanı cazip bir ikramiye taşıyabilir. Ancak yanına el mecbur altı numara Şeker Halhalı yazacağım. E, çünkü zaten bu safkan çok kaliteli bir isim. sekizde beş yaptı son koşusunda kazanarak. Antalya'da ilk kez dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katıldı. Kolay sayılabilecek bir birinciliğe imza attı. Bugün bence e, mesafenin kısa olması dezavantajı, yani bir şekilde yol bulamama gibi bir durum olabilir. E, o yüzden ben ilk sıradan önermedim. Ama yol bulabilirse, iyi yer tutarsa altı numara Şeker Halhal bu, bu rakiplerini elbette mağlup edebilir. Son ayağa da yedi altı diyorum. İşte alternatif şablonum, detaylı yorumlarım, bunlar filan hepsi ganyan nokta com nokta tr'de olacak. Dediğim gibi bu kanala destek olmayı unutmayın. Yapacağınız şey manevi destek. Kimseden beş kuruş para beklemiyoruz. Böyle bir isteğimiz yok. Zaten bu yayınları yaparken dediğim gibi ben üstte bir maddi külfetin içerisine giriyorum ama bundan da e, hayıflanmıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Helali hoş olsun. E, burada amacımız güzel içerikler üretmek, kalıcı iz bırakabilmek. Hem benim, benim keyif aldığım hem sizlerin keyif aldığı ve sizlere de faydalı olacağına inandığım içerikler e, üretmek. Siz de abone olup yayını beğenip altına yorum yazarsanız e, memnun olurum. Geçen hafta bin yüz abone olunmuş. bin yüzden daha fazla hatta tek bir yayında. Sanırım bu yine rekor. Hatta yine rekor şekilde e, izlendik. En çok izlenen yayına imza attık. Bir, bir buçuk yıl aradan sonra bir YouTube yayını yapmış olmamıza rağmen bu kanalda. Dolayısıyla ilginiz için de çok teşekkür ederim. E, Cuma günü görüşmek üzere. Herkese iyi şanslar.